Resepsiyon görevlisinin ifadesinde otelin kapısını kilitleyip yemek yemeye gittiğini itiraf ettiği öğrenildi. Yeni ortaya çıkan kamera görüntülerine göre Servet Böceğin kilitli otel kapısını 6 dakika boyunca çaresizce zorladığı görülüyor. O sırada kapının önünde ambulansın beklediği ancak kapının kilitli olmasından kaynaklı yardım edilemediği de an be an kameralara kaydedildi. Polis ekipleri olay yerinde yaptıkları incelemede otelde ilaçlama çalışması yapıldığını tespit etti. Ancak dikkat çeken detaysa otelin ilaçlamasını yapan ekipten bazı isimlerin hiçbir sertifikaları olmadan çalıştıklarını itiraf ettikleri ortaya çıktı. Soruşturma neticesinde 7 kişi taksirle ölüme ve yaralamaya sebebiyet vermek suçlamasıyla gözaltına alındı. Savcılık 6 şüpheli için tutuklama, 1 kişi içinse adli kontrol tedbiri uygulanmasını talep etti.